Evet arkadaşlar, toplanıyoruz şu anda. Şimdi annemler çadırı topluyor. Biraz yağmur yağıyor. Biraz sıkıntı ama Allah'tan çok ıslatacak kadar değil. Şimdi çadırı boşaltacağız. Onları karavana getiriyoruz. Çadırımız bayağı ıslandığı için onu karavanın içine de koyamayacağız.
Onu da oraya bir yere koy.
Allah. Ver. Şimdi masayı da getirdik. Masayı da şu masanın altına koyacağım. O yüzden biraz bekleteceğim sizi. Ay. Neyse kapatayım, birazdan geliyorum. Yani son halimiz şöyle. Babamlar ıslandı. Annemle çadırı şöyle boşalttık. Şimdi onlar koltuğu toparladı. Çadırımız biraz hüsran. Su aldı birkaç yerden. Delinmiş yani hiç alakasız sobanın altına koruma koyduğumuz halde.
Hayır, dikiş yerleri su alıyor.
Dikiş yerleri de su alıyor zaten. Yani amacını karşılamadı şu an için. Bakalım. Şimdi toparlanıyoruz. Babam falan çok ıslandı.